Bu insanların günahı nedir biliyor musun? Öyle onlar icaz ediyorlar. Elleri nasırlı olması, üstleri toprak kokması. Bu mu? Bu insanların günahı.
Şerafettin Girgin maden kazasında vefat etmiştir.
O işçilere tazminat ödememek için, ölü sayısını yarı yarıya düşürmek için tek amaçları bu. 284 kişiyle kalacak onlar. 18 kişi daha kattılar. Toplam 300 kişiyle bitirecekler. Geri kalanı komple ölüleri yolda olduğu gösterecekler.
Yalandan başka hiçbir şey yok. Sorulmazsa ne olacak?
Biz yoksa zaten o ocak da yok demektir. Hadi çalıştırsın görelim ya. Direneceğiz ama direnmemiz için destek gerekiyor. Destek gerekiyor. Bize doğruları gösterecek insanlar lazım. Bunların hepsinin yayınlandığı takdirde zaten çoğu şeyler meydana çıkacak.